Herkese merhaba arkadaşlar. Farklı bir videoda yine beraberiz. Bu videomda sizlerle daha önce yaptığımız ikili zikzak örgü modeli vardı. Bunun üçlüsünü yapacağız. Bu model üç artı iki ilmek şeklinde başlanarak yapılan bir örgü modeli. Burası ön tarafı. Burası da arka tarafı. Bu örgü modelini istediğiniz kalınlıkta şiş ve iple yapabilirsiniz. Genellikle de bebek örgülerinde kullanılan bir model. Dilerseniz şimdi yapımıza geçelim. İlmeğimizi attıktan sonra şu kenar kısımlarda birer tane fazla ilmek bırakıyoruz. Daha sonra üç, iki, üç, iki şeklinde ilmeklerimizi atıyoruz. İlk ilmeğimizi boş olarak alacağım. İkinci ilmeğimizi düz öreceğim. Şu daha sonraki iki tane ilmeğimizden şöyle arka taraftan önce ikinciyi, daha sonra öndeki ilmeği öreceğiz. Tıpkı ikili zikzaktaki gibi önce arkadaki, daha sonra öndeki ilmeğimizi öreceğiz. Daha sonra ilmekleri bırakacağız. Bir tane dolayacağız. Sıradaki iki tane ilmeği şöyle tek seferde keseceğiz ön taraftan. Bir tane düz öreceğiz. Yine şu zikzak yapma kısmına geldik. Önce arkadaki ilmeği, daha sonra öndeki ilmeği öreceğiz. Bir tane dolayacağız. İki tane ilmeği beraber keseceğiz. Bir tane düz örüyoruz. Önce arkadaki ilmeği, daha sonra öndeki ilmeği öreceğiz. Bir tane dolayacağız. Şu iki ilmeğimizi beraber keseceğiz. Bir tane düz. Şu ara kısımlarda bir tane dolayıp iki ilmeği beraber kesiyoruz. Şu aralar bu şekilde oluşuyor. Buralarda zikzak yapımı. Şimdi bir tane düz ördük. Önce ikinci ilmeğimizi, sonra öndeki ilmeği arkadan örüyoruz arkadaşlar düz olarak. Bir tane dolayıp iki ilmeği beraber kestik. Bir tane düz. Önce arkadaki, daha sonra öndeki.
Bir tane doluyoruz. İki ilmeği beraber kesiyoruz. Bir tane düz. Önce arkadaki, daha sonra öndeki. Son ilmeğimizi de düz ördük. Şimdi ön tarafta bu işlemi yapıyoruz. Arka tarafa geldik. Arka tarafta yine ilk ilmeğimi boş aldım. Bu sefer ters örgü yapıyoruz. Ön tarafta tamamen düz örgü, şu kesim yerleri hariç. Arka tarafta da ters örgü yapıyoruz. Şimdi ilk ilmeğimi ters ördüm. Önce ikinci ilmeğimi, daha sonra birinci ilmeğimi örüyorum. Bir tane doluyorum. İki ilmeğimi beraber. Bir tane ters. Önce ikinci, sonra birinci. Bir tane doladık. İki ilmeği beraber kestik. Bir ters, bir tane doladık. İki ilmeği beraber kestik. Bir ters. Önce ikinciyi, daha sonra birinciyi. Bir tane doluyoruz. Bir ters. Önce ikinci, daha sonra birinci. Bir doluyoruz. İki tane kesiyoruz. En son kalan ilmeğimi de ben şöyle düz örüyorum. Ters de örebilirsiniz, fark etmez. Modelimiz bu şekilde. Tekrar sonra düz olarak başlıyoruz. Dediğim gibi ön tarafta düz, arka tarafta ters örgü kullanıyoruz. Şimdiden yapanlara kolay gelsin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.